Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Tabii tercih günleri, heyecanlı günler, mutlu günler. Genç arkadaşlarımız üniversiteli olmak için gün sayıyor, saat sayıyor, tercihlerini yapmaya çalışıyorlar. Bu konuda bu işi çok iyi bilen insanlardan destek almaya çalışıyorlar ki en doğrusu bu zaten. Tabii üniversitelerimizde kıymetli öğrencilerimizi bekliyor. Onlarla buluşmak için gün sayıyorlar ve onların özellikle kampüslere gelip onlarla tanışmasına çok önem veriyorlar. Lütfen bunu unutmayın. Özellikle kampüslere gitmeye, üniversiteleri incelemeye, akademik kadrolarına bakmaya ve öğrencileriyle temas etmeye özen gösterin. Çünkü bu gerçekten hayatınızda fark edecektir. Tabii ki bu hayatın başlangıcı veya sonu değil tercihler ama hayatınızdaki önemli aşamalardan bir tanesi. Sizin hayatınızdaki önemli aşamalardan bir tanesinde bize destek olsun diye bugün çok kıymetli bir eğitimcimizi, bir büyüğümüzü stüdyomuza konuk ettik ve değerli eğitimci İbrahim TAŞEL bizimle birlikte, Final Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyi görünüyorsunuz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam. Tabii sizin birçoğumuzun üzerinde hakkı vardır. Çünkü kurmuş olduğunuz eğitim kurumlarıyla ülkemizdeki birçok insan temas etti, hayatlarımız değişti, yaşantılarımızı kurduk, meslek sahipleri olduk, aile sahipleri olduk. Şimdi de genç arkadaşlarımıza rehberlik etmeye çalışıyoruz. Hocam tercih günlerindeyiz. Dediğimiz gibi heyecanlı günler. Siz de tabii değerli öğrencilere destek vermek için, rehberlik etmek için bizimle birliktesiniz. Nasıl başlayalım programa? Lütfen siz karar verin.
Evet, bu dönem gerçekten çocuklarımızın okul seçimi oldukça önemli. Gerçi eskiden olduğu gibi değil. Eskiden bir okula girerdiniz, orayı bitirirdiniz. Ama şimdi yatay geçiş var, çift anadal var, yan dal yapma imkanı var.
İmkanlar çeşitlendi.
Birçok imkan üniversitelerde çeşitlendi. Bu nedenle hayatın sonu değil sizin de ifade ettiğiniz gibi. Ama yine de doğru bir okula karar vermek, doğru bir üniversiteyi seçmek ve yaşamı boyunca mutlu olacağı bir mesleği yapmak çocuklar için son derece önemli. Tercih döneminde biz de elimizden geldiği kadar hem medyada hem de kurumlarımızda öğrencilerimize destek vermeye çalışıyoruz.
Hocam tabii siz, özür dilerim lafınızı bölüyorum ama siz tabii ana sınıfından neredeyse iş yaşantısına kadar öğrenciyi, çocuğu çok iyi tanıyan eğitimcilerden bir tanesisiniz. Bu anlamda tabii şehirden uzakta okumak bazen anne babaları kaygılandırabilir. Hatta ülke dışına çıkmak kaygılandırabilir. Çocuk için ayrı bir ortamdır ama tabii elimizde bizim bir fırsat var aslında. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi Bizden olan, bizimle olan, <laughs> her şeyiyle biz olan bir yer var. Ve orada da bir sizin eğitim kurumunuz var, bir üniversiteniz var, Uluslararası Final Üniversitesi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öğrenci olmak nasıl bir şeydir?
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tam bir öğrenci adası. 100 bine yakın öğrenci var. Bu öğrencilerin bir yarısı Türkiye'den ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, bir diğer yarısı da dünyanın 100 ülkesinden. Mesela bizim üniversitemizde, Uluslararası Final Üniversitesi'nde 63 ülkeden öğrenci var. Yani hem çok kültürlü, hem çok dilli ve aynı zamanda güvenliği de çok iyi olan bir öğrenci adası. Ve öğrenciye çok alışık. Yani orada öğrenciye ev verme ya da öğrenciye sahip çıkma, bir öğrenciyle karşılaşma son derece normal, doğal bir durum. Onun için ben öğrencilere Türkiye'den yapacakları tercihlerin yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden yapılacak tercihleri de öneriyorum. Ve bizim üniversitemizde genç ve dinamik bir üniversite. Şu anda 7. Yılını yaşıyor. 7 yıldır öğrenci alıyoruz. Tabii Final Eğitim Kurumları Türkiye'de 42 yıllık bir kurum.
Evet.
Şu ana kadar 5 milyon öğrenci geldi geçti bizim kurumlarımızdan. Ama üniversitede de 7. yılımız. Kendi eğitim kurumlarımızın çatı yapısı olarak bir üniversite oluşturduk Kıbrıs'ta. Aynı zamanda Kıbrıs'ta bizimle birlikte olan partnerimiz Çağıner ailesi de oranın çok saygın ailelerinden, güçlü ailelerinden birisi. Böylece kaliteye odaklı, akademik yapıya odaklı ve düzgün bir üniversite kurduk. Ben Kıbrıs'ı özellikle öğrencilere öneriyorum. Çünkü Kıbrıs gerçekten hem güvenliğiyle hem eğitim anlayışıyla aynı zamanda çok da güçlü akademik kadrolar geldi Kıbrıs'a. Yani sadece bizim üniversite değil, birçok üniversitede.
Başlangıçta öyle bir kaygı vardı hocam. Siz de hatırlarsınız.
Evet.
Yani tamam üniversiteler kuruluyor ama ya içinde akademisyen var mı? Sonuçta öğrenciyi orada eğitecek olan, besleyecek olan hem üniversite ortamı, kampüs ortamı, aynı zamanda da akademik kadro.
Yani bizde mesela 8-10 öğrenciye bir akademisyen düşecek tarzda çok kaliteli bir yapı var. Yani final olarak biz ticari bir anlayışla bakmıyoruz oradaki üniversiteye. Hem Kıbrıs bizim güçlendirmemiz gereken bir ülke, milli bir meselemiz. Hem de akademik olarak da hiç asla işi tesadüfe bırakmayacak bir akademik kadroyla yola çıktık ve o şekilde de devam ediyoruz.
Hocam zaten bir ülkeyi...
Yani Kıbrıs'a güvenebilir öğrenciler çok rahat. Kıbrıs eskiden belki hiç kimse Adam bir yere kazanamazsa işte Kıbrıs'ı kazanır gibi bir anlayış vardı ama şimdi öyle değil. Zaten barajlar var. Yani Kıbrıs'taki bir hukuka da girmek için ilk 125 bine girmeniz lazım.
Evet.
Türkiye'deki bir hukuka girmek için de ilk 125 bine girmeniz lazım. Öğrenci kalitesi yüksek yani. Ya da bir mühendislik tercih edecekse öğrenci ilk 300 bine girmesi lazım. Bu Türkiye için de geçerli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için de geçerli. Dolayısıyla öğrenci kalitesi de oldukça arttı bu sınırlamalardan sonra. O nedenle öğrencilerin güvenle tercih edebilecekleri bir yer olduğunu ifade edebilirim. Yani ben bunu bir üniversiteyi tanıtmak adına söylemiyorum. 42 yıllık bir eğitimci olarak söylüyorum ve söylediğimiz her sözün de arkasındayız yani.
Eğitimci olarak. Hocam zaten size anons ederken özellikle eğitimci titrini kullandım. Çünkü hepimizin bildiği en kıymet verdiğiniz titriniz odur zaten, eğitimci titrinizdir.
Tek servetimiz o. Yani 5 milyon öğrenciye dokunmuş olmaktan daha büyük bir servet olabilir mi?
5 milyon aile işte, değil mi aynı zamanda?
Evet, aynen öyle.
Hocam az önce dediniz ya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de büyütmemiz gerekiyor, güçlendirmemiz gerekiyor diye, zaten üniversiteleri güçlü olan bir ülke dünya çapında da güçleniyor. Adını çok güzel yerlere yazdırıyor, duyuruyor. Sizler de buna emek veriyorsunuz. Hakikaten ben kendi adıma çok teşekkür ederim.
Yani Kuzey Kıbrıs'ın aslında tecridi ya da işte tanımama meselesini deldiği ve bütün dünyaya kendini tanıttığı tek alan aslında eğitim alanı.
Eğitim.
Onun için YÖK de oraya aynen Türkiye'de olduğu gibi kıymet veriyor, bakıyor yani.
Üniversitelerimiz. Güzel. Hocam bölümlerden biraz bahsedelim mi kısaca? Çünkü ilgili arkadaşlar zaten web sitenizden veya danışmanlarından bu detayları alırlar ama siz kısaca bir geçerseniz.
Tabii. Bizde hukuk fakültesi var. Eğitim fakültemiz var. Çok da iddialı bir eğitim fakültesi. Çünkü buradan mezun olanlara biz aynı zamanda iş garantisi de veriyoruz. Bu eğitim fakültemizin İngilizce öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği, psikolojik danışmanlık, rehberlik bölümü ve yine aynı şekilde beden eğitimi öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği, antrenörlük eğitimi gibi bir takım bölümler var. Bunların bir kısmı beden eğitimi ve spor yüksekokulu kapsamında, bir kısmı da eğitim fakültesi kapsamında ama sonuçta öğretmen yetiştirmeye odaklanmış bölümler. Biz eğitimci olarak bu alanlarda iddialı olduğumuzu her zaman söylüyoruz. Okul öncesi öğretmenliği mesela Türkiye'de belki de en iddialı üniversitelerden birisi olarak ifade edilebilir.
Hocam iş garantisi dediniz, bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde mi, Türkiye'de mi?
Hayır, biz Türkiye'deki kendi kurumlarımızda 21 bin öğretmen çalıştırıyoruz zaten. Dolayısıyla her senede öğretmene ihtiyacımız oluyor ve mezun olan arkadaşlarımıza tercih yaptırıyoruz.
Durum netleşti.
Türkiye'nin herhangi bir yerini kabul ederlerse de hemen aynı anda görev veriyoruz. Böylece bir iş garantisi oluyor. Aslında ben üniversitelerin kariyer merkezlerini çok önemli buluyorum. Yani üniversiteden öğrenciyi mezun edebilirsiniz. Ama bilginin raf ömrü işte bir senedir, 1,5 senedir o eskir gider. Ama çocukların kariyerleriyle ilgilenebilirse bir üniversite, geleceğe dönük çok ciddi temeller oluşturur. Bizim de kariyer merkezimiz sadece bu alanda değil. Mesela mühendislik bölümleri var bizde. Yazılım mühendisliği var, bilgisayar mühendisliği var, elektrik elektronik mühendisliği var, inşaat mühendisliği var, mimarlık var. Bu bölümlerden mezun olanları da aynı şekilde sanayiyle, iş piyasasıyla ilişki içerisine sokarak, bir araya getirerek onları daha iyi bir noktaya getiriyoruz.
Bir araya getiriyorsunuz.
Mesela özellikle bilgisayar, yazılım, elektrik, elektronikte bu seneden itibaren öğrencilerimize spesifik sertifika programları da oluşturacağız. Yani mesela yazılım ama diyelim ki oyun yazılımcılığı, hani popüler diye söyleyeyim.
Evet.
Oyun yazılımcılığını 3-4 aylık sertifika programıyla daha reel hale getireceğiz. Böylece iş dünyasının aradığı, diyelim ki veriyle uğraşan bir eleman arıyorsunuz. Tamam, genel olarak yazılımcı ama veri konusunda daha uzmanlaşmış bir eleman arıyorsunuz. O bizden mezun olan çocuklara bu tür imkanlar sağlayacağız inşallah bundan sonra.
Tabii bunlar zaten hocam herhalde fark ettirecektir. Çünkü akademik içeriği zaten alacak ama hayatın içinde olan yetkinlikleri de kazanması akademinin içinde ömür boyu ona bir avantaj sağlayacaktır.
Tabii ki yani akademide yükselmek isteyen öğrenciler için de bilimsel araştırmalar, işte makaleler ve buna benzer unsurların teşvik edilmesi, desteklenmesi lazım bilimsel çalışmaların. Bu anlamda da o yöne yönelecek öğrencilerimiz için de kariyerlerinde o tür destekler veriyoruz.
Siz de buna hazırsınız. Bekliyorsunuz gençleri zaten.
Kesinlikle.
Peki hocam sizinle buluşacak olan genç arkadaşlarımızın, üniversiteye gelecek olan arkadaşlarımızın barınma imkanları nasıldır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, üniversitenizde?
Bizim üniversitemizin kendine ait yurtları var. Ayrıca öğrenci evleri var, rezidans gibi kullandığımız. 7 ayrı yerde böyle yerimiz var. Öğrenciler yani Türkiye'deki büyük kentlerden çok daha ucuz yurt fiyatlarıyla orada yurtlara yerleşebiliyorlar. Zaten bu konuda da işte kayıtlar, tercih süreci bittikten sonra yurtlarımızı kayda açmış olacağız. O nedenle hani onları da bekliyoruz.
Güzel.
Yeni yerleşecek öğrencilerimizi de bekliyoruz.
Öğrencinin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi de tabii özellikle bu yıl, önümüzdeki yıllarda da bu önemli olmaya devam edecek. Burslar konusu hocam.
Yani bizim üniversitemizde burs oranı çok yoğun. Yani bir kere öğrenci sayımızın 538 tane öğrenci alıyoruz zaten. Bunun neredeyse 1/3'ü %100 burslu. Bu bölümleri çok rahat yazabilirler. Bu %100 burslu olan öğrenciler ya da herhangi bir burs almış olan öğrencilerin bu bursu hiçbir şekilde öğrenim hayatı bitinceye kadar kesilmez. Bunun dışındaki bölümlerimizin de neredeyse %90'ı %50 burslu.
Kesilmez.
Ayrıca tercih indirimleri de var. Yani mesela bir öğrenci diyelim ki %50 burslu bir bölümü tercih ettiği zaman işte kurumsal indirimlerle beraber %30'da ilave burs veriliyor. %50 artı %30, %50 artı %20 çok.
Seçenekler çok.
Yani hatta ücretli bölümleri tercih edenlere bile ilk üç tercihine yazarsa ücretli bölüme de %50 burs uyguluyoruz. Ama diğerleri ilk üç tercihine yazarsa %50 artı %30 burs uyguluyoruz. Burs oranı çok yüksek. Onu öğrenebilirler sayfalarımızda.
Tamam, kıymetli öğrencilerimizi kampüse bekliyorsunuz zaten her şeyden önce.
Kesinlikle.
Hocam tabii akademide fark ettiren noktalardan bir tanesi de akademisyenin öğrenciyle olan iletişimi, mentörlük bir anlamda. Böyle bir iklim var mıdır üniversitenizde?
Bizim üniversitemiz tam öğrenci dostu bir üniversite. Öğrenciler 7/24, ben dahil, yani mütevelli heyeti adına, rektörümüze, dekanlarımıza, hocalarımıza 7/24 ulaşabilir. Hiçbir sınır yoktur. Çok aile ortamı, yani hep öğrenciler de bana söylüyor, hocam burası bir aile ortamı gibi. Gerçekten biz bir aile ortamı gibi tutuyoruz üniversitemizi. Çünkü öğrencilerin kulüpleriyle, sosyal faaliyetleriyle, akademisyenlerimize ulaşımlarıyla, yönetime ulaşımlarıyla çok ilişkili iyi bir üniversite olma kriteri bence. Çünkü öğrenci orada kendini yalnız hissetmemesi lazım ve eğitimin her alanında hocalarından istifade etmesi lazım.
Evet. Hocam hem akademik anlamda kendisini yalnız hissetmemesi gerekiyor hem de sosyal anlamda. Çünkü bir anlamda evinden kopup genç yaşında oraya gelmiş.
Tabii ki. Tabii Kıbrıs o anlamda da öğrencilerin rahat edebilecekleri ve bir öğrenci gibi hayatlarını yaşayabilecekleri bir yer. Sıcak zamanı genelde öğrencinin tatil olduğu <laughs> dönem ama kışı çok güzel geçiyor. Dolayısıyla öğrenciler çok mutlu o anlamda Kıbrıs'tan. Güvenliği de son derece iyidir Kıbrıs'ın. Biz ayrıca yurtlarımızın ve okulumuza emanet edilen öğrencilere kendi çocuğumuz gibi bakıyoruz ve oradaki yaşantılarıyla da ilgileniyoruz yani.
Hocam bu nokta zaten tam ben soracaktım. Çok iyi söyledi. Çünkü anne babaların aklındaki şeylerden bir tanesi de bu olabilir. Son 20 saniyede tercih yapacak olan genç arkadaşlarımız için bu tecrübeyle ne söylersiniz?
Doğan Hocam diyordu ki gönlünüzün muradını keşfedin ve ona göre tercih yapın. Ben de Doğan Hocam'ı yad ederek rahmetle Onun sözüyle bitireyim.
Nurlar içinde yatsın.
Gönlünüzün muradını keşfedin ve ona göre tercih yapın.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Değerli izleyiciler, eğitimci İbrahim Taşel'i duydunuz. Final Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı kendisi ama onun da çok ötesinde yıllar yılların eğitimcisi ve hakikaten pek çoğumuzun üzerinde de emeği olan bir büyüğümüz. Onun dediklerine kulak vermekte fayda var. Tercihinizi yaparken de sevdiğiniz, inandığınız kişilere danışmakta çok büyük fayda var. Eğitim Merkezi bugün burada sona eriyor. Yarın saat 12.10'da yeniden birlikte oluncaya dek ben Turgut Özay. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.